Selamlar değerli dostlar. Bilgisayarınızda Counter Strike ikiyi nasıl indirip oynayabilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak bilgisayarımda tarayıcımı açıyorum ve burada ilk olarak Steam uygulamasını yüklememiz gerekiyor. Arama kısmına sizlerle beraber Steam yazıyorum. Steam yazdıktan sonra burada en başta Steam'e hoş geldinize tıklıyorum. Burada öncelikle yukarı kısımda gördüğünüz gibi Steam'i yükleyin diyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve Steam'i yükleyin kısmına tıklayacağım. Burada şu anda kısa bir süre içerisinde indi. Burada daha sonrasında giriş kısmı var. Tabii ki burada Steam'i indirsek, indirdikten sonra tabii ki hesap oluşturmamız gerekiyor Steam'e giriş yapabilmemiz için. Burada eğer halihazırda bir hesabınız yoksa altta hesap oluştur kısmına tıklayacağım ve burada bilgilerinizi girdikten sonra Steam hesabı oluşturacaksınız. Burada şu anda gördüğünüz gibi indi. Burada iki kere tıklayacağım ve burada artık kuruluma geçeceğiz. Burada cihazınızda değişik yapmasına izin veriyor musunuz? Evet diyeceğim. Şu anda Steam kurulum sihirbazına hoş geldiniz diyor. Burada ileri diyeceğim. Burada Türkçeyi seçeceğim. Burada bilgisayarınıza nereye kurmanız gerektiğini soruyor. Burada ben yerel disk C'ye kuracağım. Daha sonrasında kur diyeceğim. Ve şu anda gördüğünüz gibi Steam kuruluyor hızlı bir şekilde. Burada Steam'i kurduktan sonra bitir kısmına tıklayacağım ve burada Steam'i açacağız. Steam ilk defa açılacağı için burada belirli bir süre boyunca bekleyebiliriz. Daha sonrasında Steam'e giriş yapıp C S iki yani Counter Strike ikiyi indirebileceğiz. Evet dostlar, şu anda yükleme tamamlandı ve bu şekilde Steam açıldı. Burada bizden Steam hesabımıza giriş yapmamızı istiyor. Demin oluşturduğumuz bilgilerle burada Steam hesabına giriş yapacağız. Evet dostlar, şu anda hesabımıza giriş yaptık. Burada direkt Steam'de mağaza kısmı geldi. Burada sizlerle beraber ilk olarak kütüphanemize eklememiz gerekiyor. Burada sizlerle beraber arama kısmına C S iki yazacağım. C S iki yazdıktan sonra burada en başta ücretsiz diyor. Buradan buna tıklayacağım. C S ikiye tıkladıktan sonra burada şu anda gördüğünüz gibi altta mağaza sayfasında şu anda benim kütüphanemde ekli olduğu için burada zaten kütüphanede ekli diyor. Burada altta şu anda oyunu oyna diyor. Buradan oyunu oyna tık-, kısmına tıklayacağım. Burada sizler de kütüphanenize zaten ekleyecek. Burada daha sonrasında yüklemek istediğiniz yeri soruyor. Ben C'ye yükleyeceğim. Yükle diyeceğim. Yükle dedikten sonra burada kütüphanede indirmeler kısmı bulunuyor. Şu anda gördüğünüz gibi biraz bekledikten sonra C S ikinin indirmesi başlayacak. Daha sonrasında tekrar burada oyna kısmı çıkacak. Oyna kısmı ile beraber artık C S iki oynayabileceksiniz. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde hesabımızı oluşturup Steam'i indirip daha sonrasında hesabımıza giriş yapıp mağazada Counter Strike ikiyi kütüphanemize ekleyip daha sonrasında bu şekilde yükleyip oynayabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.